Herkese merhabalar, Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle hepinize keyifli bir hafta sonu, keyifli bir cumartesi akşamı diliyorum ve bugün arkadaşlar inanılmaz bir kutu açılımıyla karşınızdayım. Şu anda ekranda görüyorsunuz yüz elli iki tane savaş kutusu, yirmi tane büyük kutu. Kupa yoluna şöyle hemen bir göz atalım. Kupa yolunda birçok karakter var ve şöyle bir hemen hızlıca göstereyim. Ve hesap tabii ki de sıfır bir hesap arkadaşlar. yedi tane karakteri var. Bakın şu anda görüyorsunuz, çıkabilecek çok fazla karakter var. Şöyle göstereyim. Kaç tane sizce karakter çıkar? Bunu mutlaka tahminlerinizi yorum kısmına yazın. Ve eğer bunun gibi daha fazla kutu açılım videosu istiyorsanız dostlar videoya kocaman bir like atmayı unutmayın. Bir on bin like geldiği anda yeni video geliyor biliyorsunuz kutu açılımında hızlı bir şekilde. Lafı uzatmadan kupa yoluyla başlayacağım. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi Instagram'da iki yüz elli T L'lik bir de çekilişimiz vardı. Çekilişi kazananlar Gökay Aksakal, Berat Gülegen. Instagram'dan açıklamıştım ama buradan da duyurmuş olayım. Sadık Balkaş, Yiğit Bal ve Kerem oldu arkadaşlar. Yine yedek talihlilerde çekmiştik ama yedek talihlilere gerek olmadı çünkü arkadaşlarımıza ulaştık zaten. Ve yeni bir çekilişimiz daha var. Şu anda Instagram'da aktif. Bu sefer iki yüz elli T L'lik değil üç yüz T L'lik, yani tam altı kişiye ellişer T L'lik Google Play kodu hediye ediyorum. Ve yine şu anda Instagram'daki en son post Onur Bilge Y T Instagram'dan mutlaka gidin, çekilişe katılın. Orada şartlar falan yazıyor zaten. Ve önümüzdeki pazar akşam yirmiye kadar devam edecek çekiliş arkadaşlar. Mutlaka çekilişe de katılmanızı bekliyorum. Hemen kupa yolunu alarak başlayalım. Buradaki güç puanlarının tamamını Jackie'ye vereceğim arkadaşlar. Jackie'yi yukarıya çıkartabildiğimiz kadar çıkartacağız ve ilk karakter Bull'u aldık. Hemen şuradan devam ediyorum. Güzel bir kutu açılımı olacak bence ama neler gelecek gerçekten ben de çok merak ediyorum. Bakalım göreceğiz. Şimdi bunu da gene Jackie'ye verdim. Hızlıca devam ediyorum. Savaş kutusundan maalesef bir şey vermedi. Jessie'yi de aldık. Çok güzel devam ediyoruz şimdiye kadar. Bakalım şuradan ekstra bir tane verir mi? Abi yanlış oldu. Neyse o kadar olur artık. Evet şuradan büyük kutuyu aldım. Bunu da aldım. Bir tane bana kutulardan ekstra verirsen çok sevinirim bro. Gerçekten sevinirim. Hemen şunu da Jackie'ye verdim. Ve bunu da alalım. Şunu da gene aldım. Etkinlik biletleri ve Brock da geldi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bunu da aldım. Abi bir tane şuradan ver bana. Ne oğlum vermedi ya. Kupa yolundan bir tane kutulardan ekstra aldığım zaman gerçekten biliyorsunuz çok iyi oluyor. Ama bu sefer galiba vermeyecek gibi. Gene de bakalım. Hemen bunu da Jackie'ye verdim. Burada bir tane daha büyük kutu var. altmış bir mi? Oğlum bir tane vereydim be. Bir tane bundan verir bak. Bu bundan geliyor mu? Oğlum altmış bir dedi, gene vermedi. Neyse şunu da alalım. Bunu da gene Jackie'ye verelim. Bakalım Jackie kaç seviye olacak gerçekten. Jackie'yi acaba sekiz ya da dokuz yapabilecek miyiz? Pek zannetmiyorum ama elimizden geldiği kadar kasalım. Oğlum ver la bir tane. Bir tane var. Oo yüz elli. Çok iyi.
Bunu da Jackie'ye verdim. Hızlıca devam edelim. Şuradan savaş kutusunu da açtım oğlum. Bir tane vermedin ya. İnanamıyorum sana kanks. Bir tane niye vermiyorsun ya? Şuradan yolla. Allah cezanı vermesin. Bir tane, bir tane gelmedi ya. Şunu da Jackie'ye verdim. Tamam süper. Şuradan altını aldık ve Bo geliyor. Aga inanılmaz. Bo'yu da aldık. Devam ediyorum ve kupa yolunun sonuna geldik arkadaşlar. Maalesef bu sefer kupa yolundan bir şey vermedi. Şimdi bakalım büyük kutular ve diğerleri nasıl olacak? Tabi bu arada iki tane de teklif alacağız. Bir seksen elmas. Şurada bir de küçük iyidir diye bir tane şey var ya abi. Şöyle bir teklif var. Enteresan. İsmi küçük iyidir. Ne demekse. üç yüz elli el, e, altın. Bir tane de mega kutu veriyor. Önce bir bunu alalım. Arkadaşlar arada kaydı açmayı unuttum. Ufak bir bölüm oldu maalesef. Şurada bir tane küçük iyidir paketi vardı hatırlarsanız. Mega kutulu. Ondaki mega kutudan bir şey çıkmadı. Bir de seksen elmas aldım. Onun dışında büyük kutuları açtım. Büyük kutulardan da bir tane karakter verdi. O verdiği karakter de Rosa'ydı. Şöyle göstereyim isterseniz. Aynen Rosa. Ve şu anda altı karakter var. yüz yirmi yedi tane savaş kutusu var. Ve devam ediyoruz. Bakalım ne verecek. Umuyorum güzel bir şeyler verir. Ya şöyle bir şey oldu. Ödeme yöntemi reddedildi bu şeyi alırken, paketi alırken. Sonra tekrar ödeme yöntemini gireyim diye arada kaydı durdurdum. O arada tekrar açmayı <laughs> unutmuşum arkadaşlar. Öyle bir problem olduğu için maalesef arada bir kesinti oldu. Yani büyük kutuları göremediniz ama sadece dediğim gibi büyük kutulardan bir tane Rosa çıktı. Onun dışında başka bir şey çıkmadı. Mega kutudan da dediğim gibi bir şey vermedi. Bir de seksen elmas aldım. Yani kaçırdığınız başka da bir şey yok. Şimdi yüz on dört tane daha kutumuz var. Bunların içerisinden bir şeyler gelir mi bilmiyorum. Ya bu sefer çok bereketli güzel bir kutu açılımı şimdiye kadar en azından görmedik. Biraz çıkması gerekenden az verdi yani. Niye böyle verdi bilmiyorum. Bu arada şuradan bir şeye bakacağım ya. Şu efsanevi çıkma oranına bir bakalım mı? Efsanevi çıkma oranı acaba kaç? yüzde sıfır on iki yetmiş iki. Aslında güzel bir efsanevi çıkma oranı var ama verir mi ya da en azından güzel bir karakter verir mi bilmiyorum. Nedense yani yüzden önce bir tane versen iyi olur be. Bak son üç kutuda bir tane verir misin kanks? Hadi. Bak son iki kutu bir tane patlat abi. Yolla bak, son kutudan yollarsın hadi. Yok abi gelmedi. Neyse son elli kutu benim şanslı olduğum alan biliyorsunuz. Hiç bu arada belli olmuyor. Bazen böyle az veriyor. Şu anda savaş kutusuna hiç karakter çıkaramadık bu arada. yüz elli küsür kutu vardı. yüze kadar elli kutu açtık, bir tane bile vermedi. Ama son elli kutuda ya da son yüz kutuda ben bereketinin açılacağını, şansımızın döneceğini düşünüyorum. on karakter çıkar diye düşündüğüm anda Leon geldi ya. İşte bu be. İşte bu be. Bir tane gelsin, o da Leon gelsin abi. Başka da hiçbir şey gelmesine gerek yok. Leon'u çıkarttık. İşte bu. Efsane. Gerçekten yani çıkabilecek en iyi karakter bence bu ya. Gerçekten Leon ve Crow abi benim en sevdiğim iki efsanevi zaten biliyorsunuz ve Leon'u çıkarttık. Gerçekten hayırlı uğurlu olsun. Ya bundan sonra başka da bir şey vermesen de olur Supercell. Daha ne yapacaksın kanks? Gerçekten adamsın, cansın, eyvallah ya. Yani şu Leon'un hatırına arkadaşlar bir tane like atmayı unutmayın. Size de inşallah istediğiniz bütün efsaneviler çıkar. Vallahi çok sevindim ya. Ve içime de doğmuştu biliyor musun? Hakikaten tam da yani Hani böyle kalbim temiz diyeceğim. Tam da efsanevi oranına baktım. yüzde on iki seksen iki iyi bir oran falan filan dedik. Çıktı abi. Görüyorsunuz yani ben daha ne yapabilirim bilmiyorum ama inanılmaz, çok güzel, çok mutlu oldum. Supercell daha da hiçbir şey vermesen olur yani. Gerçekten kanks. İnanılmaz oldu. Hafta sonunda cumartesi gününe özel inanılmaz bir kutu açılımıyla karşınızdayım. Ve yakın zamanda arkadaşlar eğer bir mani keder olmazsa düzenli canlı yayınlara başlayacağız. Düzenli canlı yayınlarda güzel turnuvalar yapacağız. İşte birlikte e, çekilişler vesaireler yapacağız. Bayağı eğlenceli şeyler yapacağız. O yüzden e, daha öncesinde bir tane anket yapmıştım bir videoda. Düzenli canlı yayın ister misiniz diye. Sanıyorum yüzde seksen beş falan gibi böyle çok ezici bir oranla evet oyu çıkmış. Ve siz istediğiniz için yakın bir zamanda böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ve bir partnerle, bir firmayla görüşüyoruz daha doğrusu. Eğer bir sıkıntı olmazsa buna yakın bir zamanda başlayacağım. Bilginiz olsun dostlar. Son yetmiş kutuya geldik. Bakalım inşallah bu yetmiş kutudan şöyle bir iki tane daha normal karakter verebilirsin. Yani illa Leon Meon vermene gerek yok kanka. Leon falan vermene gerek yok. Verdin zaten Leon'u. Abi yani çok enteresan değil mi? Bak savaş kutusundan sadece bir tane karakter <laughs> çıktı. O da Leon yani. Böyle bir şey olur mu ya? Gerçekten inanılmaz değil mi abi? Bu arada şey kaç oldu acaba? Şuna bir bakalım. Efsanevi çıkma oranına. yüzde sıfır nokta sıfır yedi yedi yüz altmış dört, yani neredeyse yüzde sıfır nokta sıfır sekiz. Hani tamam düşmüş ama çok da düşmemiş abi, fena değil. Üstüne bir tane daha efsane veriyormuş. Başka da bir şey vermiyormuş. Düşünsene yani. Leon ve Crow çıkartıyormuşuz. Başka da hiçbir şey yok. Çok enteresan oldu. Büyük kutudan bir tane Rosa geldi. Savaş kutularından da bir tane geldi ama Leon geldi. Yani çıkartacaksan böyle çıkartacaksın hacı. Ne diyorsun ve işte bu Daryl'mış. Aman dedim bir anda. Böyle bir o karakterin ilk dönüş efekti var ya, o böyle beni bir, bir anda bir böyle yükseltiyor, bir heyecanlandırıyor. Ne olduğunu bilmeden hemen bir heyecanlanıyor insan. Çok güzel bir efekt. Yani gerçekten inanılmaz yapmışlar. Çok güzel olmuş. Eskiden ilk bu iki bin on yedi yılındaki Brawl Stars'ta bir anda böyle çat diye çıkıyordu abi. Hiç böyle dönme efekti falan yoktu. O olmadığı zaman çok eğlenceli olmuyordu. Bir anda bir şey çıkıyor. Aa işte atıyorum bilmem Leon çıkmış falan diyordun. Çünkü bir anda karşında görüyordun. Şimdi öyle değil ama yavaş yavaş geliyor, bir merak uyandırıyor falan. Çok güzel bir animasyon kesinlikle. Ve son otuz dokuz kutu bakalım. Başka bir şey verir mi? En azından bir tane daha versem fena olmaz ama dediğim gibi zaten vereceğini verdin kanks. Gerçekten artık başka hiçbir şey vermesen de olur. Ve son otuz dört kutu, bir tane daha verirsen fena olmaz. Sizin de arkadaşlar dediğim gibi eğer kutularınız varsa, özellikle sıfır hesapta iki yüzden fazla kutunuz varsa, iki yüzden fazla savaş kutunuz varsa daha doğrusu, size de cezalı kutu açılımı yapabiliriz. Ya da bu hesaptaki gibi yüz elli ya da daha fazla savaş kutunuz varsa da ve Frank geldi, çok iyi. Size elli T L'ye yakın bir teklif alıp bu şekilde özel teklif alıp yine kutularınızı açabilirim. Yani sırf şu efsanevi çıkarma şansımı denemek için bile bence kutular açılır abi gerçekten. Yani ben İnanılmaz ya, şanslı olduğumu düşünüyorum hakikaten. Clash Royale'de de böyleydi. Yani YouTuber'ların birçoğuna çıkmayan <laughs> karakterler ilk bana çıkardı falan. Ya bu konuda gerçekten neden bilmiyorum, şanslı olduğumu düşünüyorum ben. Bilmiyorum siz de aynı fikirde misiniz ama yirmi tane kutumuz kaldı. dokuz tane de karakter çıktı. Hadi bakalım, daha da başka bir şey vermez herhalde ama gene de açmaya devam ediyorum. Ve çekilişlerin devamı da gelecek Instagram'da bir tane ütü masası diye bir hesap var biliyorsunuz arkadaşlar. İçerisinde Yıldız Shelly var. Ee, sanıyorum üç tane mi? Ya iki ya üç tane efsanevi var. otuz iki tane falan karakter var. Yani biliyorsunuzdur, bir sekiz yüz tane falan kutu açmıştık en son. Türkiye rekoru cezalı kutu açılımı diye bir video vardı. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. O karakteri de yakında, o hesabı da daha doğrusu çekilişte vereceğim. Yine Instagram üzerinde. Onu biraz daha kasıp böyle tam max yapma gibi bir düşüncem var. Tam da emin değilim ama belki hani bütün karakterleri çıkartmak için bir tur daha kutu açılımı yapabilirim. Ya da belki hiç onu yapmadan çekilişte hemen size verebilirim ama yakın bir zamanda o kutu açılımı, daha doğrusu o hesabın çekilişi de olacak ve Penny geldi. Tamam, güzel. Yalnız Penny bayağı bir uzun süre dönmedi mi ya? Böyle bir sanki hiç gelmeyecekmiş gibi. Ve son kutu. Abi inanılmaz. Gerçekten on tane ya da on bir tane falan çıkar dedik. on tane çıktı ve çıkan karakterlerden bir tanesi, inanamıyorum ama Leon geldi. Gerçekten çok sevindim. Şu Jackie kaç oldu onu merak ettim. Bir bakacağım bir dakika. Bütün çünkü yıldız puanlarını falan Jackie'ye verdik ya. Şunu bir yükseltelim. Oha, kaç oldu la? yedi mi oldu? E iyi abi, yedi olmuş, fena değil. yedi olmuş, artık sekiz dokuz olduktan sonra da biraz yukarılara doğru çıkar. Ve gayet güzel oldu bence hesap. Buradan sonra alır yürür abi. Özellikle efsanevisinin olmasına ben çok sevindim. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Dediğim gibi Instagram'daki çekilişe katılmayı unutmayın. Ve bu videoya sizden bir on bin like bekliyorum. Hatta şu Leon'un hatırına bir on beş bin like falan atarsanız gerçekten inanılmaz mutlu edersiniz. Çünkü çok çok güzel, çok çok şanslı bir kutu açılımıydı bana soracak olursanız. Belki biraz daha fazla karakter çıkabilirdi. Bir bakalım. Mesela Rico, Carl falan vardı. Hani Süper Ender'ler belki çıkabilirdi ama iki tane Süper Ender ya bir sonraki kutu açılımında çıkar abi. Süper Ender'in çıkması kolay. Önemli olan efsanevinin çıkması. Efsanevi de çıkartmış olduk. Çok da güzel oldu. Çok da hoşuma gitti. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.